Ya bir şey yapalım ya. Beyler şu. Şuradan başlayalım, herkes sırayla. Herkes rengini bulsun. He buldum be. Şey, eşek.
Evet çocuklar, yine birkaç kelime ne? Alo! Birkaç kelime bir şey anlatacağız. Kaç kelime olduğunu, yerli veya yabancı olduğunu anlatsın. Ben kaçmıyorum. Evet.
Yabancı. İki kelime.
Kaçıncısını anlatıyorum?
Birincisi.
Evet.
Kaçınmaz. Eşek civciv.
Hayvan mı? Bir saniye hayvan mı? Bir hayvan mı?
Balina, balina, balina. Kuş.
Anlat, anlat, yap, yap, yap. Bağırma oğlum. Bağırmayın, tek tek ya.
Köpek, köpek.
Parmak kaldır söyleyin.
Buradan başlayalım.
Sen söz oğlum.
Köpek, köpek.
Anlat ama öyle anlat, nasıl olur?
Yunus balığı. Köpek.
Ya oğlum öyle değil ya, yap yap. Olmadı, anlamadı, anlamadı.
Kanguru mu? Allah Allah.
Sanki yüzer gibi oldu böyle, yüzer gibi oldu, olmadı.
Ördek, ördek hocam, ördek, ördek, ördek hocam.
Bir saniye, tamam ses çıkar, ses çıkar. Ses çıkar, ses.
Ya
Oğlum, he?
Biraz yavrum biraz anlatsın sonra tahminde bulun.
Çocuklar oynamasını bilmiyorsunuz ya. Biraz anlat oğlum, 2 dakika sonra zaman. Ses çıkar, hareket et, evet, evde ağzına yap.
Tahminde bulunma.
Evet, yap, yap, yap.
Söyleyeyim hocam, buldum. Kaplan. Hocam buldum. Doğru değil mi ya?
Oğlum yap, ses çıkar. Alo, mesela o ayağın yer nasıl yeter?
Evet. Şimdi sırayla bulunmayın tahminde. Biraz yap.
Bak, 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 hocam gel.
Hocam, hocam.
Evet, evet.
Hocam buldum.
Buldum, buldum.
Hocam, hocam.
He.
Sevdiğim yavrum. Hocam, hocam, sevdiğim yavrum.
Geçti.
Tahmin etmesinler ya.
Tamam. Evet. Hayır, yine yap. Yine yap, tamam yine yap. Güzel yapmış, evet. Abi. Evet, o, evet. Evet, evet, evet.
Fare. Ördek. Ördek. Kanguru. Kanguru, kanguru ya.
Mesela şey bak, bir saniye, kuyruğu falan var, kuyruğunu yap.
Hocam ben buldum.
Bir saniye sus.
Ne diyor ne?
Hayır, sesi çıkar, ses çıkar, ses çıkar.
Ne bu ya? Hocam, kuyruğu yetişmiş kedi.
Kedi.
Hocam kuyruğu yetişmiş kedi. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Hocam ben buldum. Tavuk kuşu. Hocam ben söyleyebilir miyim?
Hayır yap, yine yap, yine yap. Olmaz, olmaz.
İyi hocam,
Çocuklar isterseniz siz geçin, siz seçin.
Bir saniye. Bir dakika, bir dakika.
Allah Allah. Yani arkadaşınız biraz anlatsın ama yani ben burada
Anlatamadım, anlatamadım. Ya çok basit ya.
Hocam anlatayım mı?
ya amacına ulaşmıyor çocuklar. Bak burada ben arkadaşınızdan ziyade sizin sesinizi çekiyorum. Yani biraz arkadaşınızı çekeyim.
Yani yap yine yapalım.
Değil mi?
Yap. Yap anlat daha.
Şu anda hiçbir anlamı kalmadı bunun yani. Bak kapatacağım.
Bir dakika ben.
Sesini çıkar, hareketlerini yap. Yerdeki harekette daha iyi gel. Yap, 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 ses çıkar.
Hocam insanlığın son hali.
Yok hayvan ya.
İnsanlık, insan. Hocam, hocam, hocam Muhammed İzle.
He.
Hocam Muhammed İzle. Şempanze dedim ben.
Şempanze değil ki oğlum o. Aa, bir dakika, bir dakika, bak bir dakika.
Hocam ben.
Tamam, tamam bir dakika. Gel, gel bak gel. Bak kulağına söyleyeceğim ama nasıl anlatacak, izle. Bakın. Ya kalemi kapat o zaman.
Sen niye anlatamadın?
Sen ne anlatamadın?
Ne yapayım?
Hadi bir dakika. Bir yapsana, ne iyi anlattın? Yap bakalım bir.